Evet sevgili arkadaşlar, şimdi e, en son bırakmış olduğumuz görselden devam ediyoruz. Neydi bizim ana başlığımız? Verilerin toplanması, yani rele ve röleve diye geçiyor. Yani derleme kavramlarından bahsetmiştik. <clears throat> Veri toplama aşamasında istatistiki çalışmaların ilk aşamasını oluşturduğundan da bahsetmiştik ve bu çalışmaların yapılabilmesi için de her şeyden önce o lokasyon ve o araştırma yapacağınız olayla ilgili noktayla, unsurla ilgili bir bilgi birikiminizin olması gerektiğinden, yani o konuyla ilgili uzmanlaşmış olmanız gerektiğinden bahsetmiştik. Bunu defalarca söyledim. Bu aşamada toplanan veriler üzerinden tüm değerlendirme ve analiz yapılmakta ve bir takım sonuçlara ulaşılmakta ve kararlar verilmektedir arkadaşlar. <clears throat> Tabii bu sizin elinizdeki bilgiler dahilinde bunlar gerçekleşiyor. Bunlara devam edecek olursak, dolayısıyla ne diyor buradaki aldığım alıntıdan? Dolayısıyla alınan kararların veya elde edilen sonuçların doğruluğu, toplanan verinin doğruluğunu bağlıdır. Yani demek ki e, uzmansınız ya, topladığınız verilerde düzgün olduğundan dolayı ve bu istatistiki çalışmanın, projenin daha doğru olabilmesi için bunlara gereksinim var. Ve uzman olarak topladığınız veriler doğal olarak ne oluyor? Doğru bir çalışmaya ön ayak oluyor. Ancak doğru veriler ile doğru sonuçlara ulaşılabildiğini yapmış olduğum alıntılamadan da görebiliyorsunuz. <clears throat> İstatistik metodolojisine yönelik temel kavramlar kısmına girdiğimizde ise burada neler var? Ana kütle, e, örnek kütle, parametre ve istatistik diye kısımlarımız var. <clears throat> Burada veri toplama işlemi incelemeye konu olan tüm verilerin incelenip incelenmediğine göre ikiye ayrılıyor. Bütüne yönelik röleve, tam sayım ya da kısmi röleve yani derleme ve örnekleme olarak karşımızda. Araştırmaya konu olan kolektif olaya ilişkin tüm birimlerin oluşturduğu topluluğa ana kütle deniliyor. Tekrarlarsak, araştırmaya konu olan <clears throat> nereyi araştırıyorsak oradaki konuya biz ana kütle diyoruz. Ee, ana kütlede yer alan tüm birimlerin incelenmesi işlemine de tam sayım ya da bütüne yönelik derleme ya da röleve adını veriyoruz. Zaman, maliyet ve fiili imkansızlıklar durumlarından burada duruyorum, hemen gerisini geri gidiyorum.
Dikkat ederseniz burada diyorlar ki ana kütlede yer alan, ana kütlede yer alan, mesela Türkiye'nin seçimler öncesinde <clears throat> Türkiye'yi ana kütle olarak algılarsak seçimle ilgili acaba nasıl bir e, geri bildirim olacak? Bu konuyla ilgili <clears throat> yani nasıl bir sonuca ulaşılacak? Bu konuyla ilgili bir araştırma yapılmak istendiği zaman yapmak mümkün mü? Tabii ki değil. Ee, ama burada ne oluyor? Ne karşımıza dezavantaj olarak çıkıyor? Zaman, maliyet, fiili imkansızlık. Zaman. Bir e, Türkiye'deki bütün insanları önüne geçip de kalkıp bunlarla ilgili bir e, anket yapmak mümkün mü? Değil. Yani mümkün ama mümkün değil. Maliyet inanılmaz derecede pahalı. Fiiliyat mümkün değil yani. Ee, bu durumlarda ana kütlenin tamamını gözlemek yerine ana kütleyi temsil edecek nitelik ve yeterlilikte birim gözlemek yoluna gidilmekte. Geçen görsellerde de söylediğim gibi buna örnek olarak ne verilebilir? Buna örnek olarak verilecek olan tek bir şey vardır: İstanbul. <clears throat> Seçimler öncesinde dikkate alınan şey İstanbul'daki e, oy oranları, yani partilerin oy oranları. Bunu Türkiye'ye yönlendirmek suretiyle aşağı yukarı ne kadar e, oy geleceği partiler bazında belirlenebilmekteydi. E, tabii ki tekrarlıyorum, yeterlilikte, yani e, ana kütleyi temsil edecek nitelikte ve yeterlilikte birimi gözlemek yoluna gidilmekte. Ve az sayıda birimden oluşan ve örnek kütle ya da örneklem adı verilen kütlede yer alan birimlerin gözlenmesi ile bu gerçekleşiyor. <clears throat> Ana kütlede e, şöyledir. E, bu ana kütlenin uygulandığı e, durumlarda biraz önce bahsettiğim unsurlar gerçekleştiği takdirde örneklem ya da örnek kütle üzerinden veri toplama işlemi gerçekleştiriliyor. E, buna kısmi röleve deniliyor. Kısmi e, rölevede toplanan veriler üzerinden yapılan analizler sonucunda ana kütleye ilişkin çıkarımlarda bulunuyor. Yine biraz önce bu konuyla ilgili zaten size bilgi vermiştim. Ee, bu durumda bir örnek ile açıklamaya çalışalım demiş makale ve bu şekilde devam ediyor. Bir ülkede elli milyon seçmen olduğunu varsayalım. Tabii ki biz bunu ülkemiz için düşünelim. <clears throat> Seçimden birkaç hafta önce seçim sonuçlarını tahmin etmek için etmek isteyelim diyor. elli milyon seçmenden oluşan ana kütle içinden bu kütleyi, bu ana kütleyi temsil edecek, edebilecek bir örnek kütle seçmemiz isteniyor. Bakalım şimdi.
Şöyle yapalım. Burada önemli olan husus seçilen örneğin ana kütleyi yeterince temsil edebilecek bileşimde ve sayıda seçilmesi. Ülkemizde tekrar söylüyorum, İstanbul bu e, şu an bahsettiğim olaya e, birebir uyan bir örneklem diyebiliriz. Bu seçimin nasıl yapılacağına yönelik çok sayıda örnekleme, e, örnekleme yöntemi var. elli milyon seçmeni temsil edecek üç bin kişi seçtiğimizi varsayalım. Örnek ülkemizde e, yer alan üç bin kişiyi bugün seçim olsa hangi oy partiye oy verirsiniz ya da vereceği sorulur ve alınan sonuçlar orantılama yöntemiyle de e, sonuçları yansıtılır. Hesaplanan oy dağılımında üç bin kişi üzerinden belirlenen e, oy dağılımı olmakla beraber elli milyon seçmen içinde ortaya çıkacak oy dağılımın tahmini olma özelliğini taşıyor ve buna göre ne oluyor? Çalışmalar gerçekleştiriliyor. <clears throat> Ana kütleyi karakterize eden değerlere parametre, örnek kütle ya da örneklemi karakterize eden değerler ise istatistik ya da e, istatistik deniliyor. Yani kısa <laughs> öz olarak. Orada şöyle bir şey olmuş. Değerlere istatistik ya da statistics diyecekmiş. Sonrasında Türkçe'ye çevrilmiş, istatistik denmiş. Yani sonuçta istatistik. Röleve hatalarından bahsedecek olursak <clears throat> çok çeşitli sebeplerden ortaya çıkabilecek röleve hatalarının çalışmanın bütününe yönelik etkileri açısından tesadüfi hatalar ve sistematik hatalar olmak üzere ikiye ayrılıyor. Tesadüfi hatalar farklı yönlerde ve genellikle zıt yönlerde ortaya çıkan hatalar oluyor. Genel olarak değerlendirildiğinde çalışmanın bütüne yönelik etkisi düşük düzeyde olan hatalardır. Yani kırk yılda bir olacak olan hatalardır. Herhangi bir <clears throat> bir beklenti içinde olmadan, farkında olunmadan yapılan hatalardır. <clears throat> Örneğin sayım görevlilerinin bir kadını erkek ya da bir erkeğin kadın olarak kodlaması. Bu tür bir hata olarak karşımıza çıkıyor.
Dolayısıyla her iki yönde de yapılabilecek e, bu tip bir hatanın çalışma üzerindeki etkisi zıt yönde gerçekleşen hatalar biriminin birimini yok edeceği için çok düşük olacaktır. Bir de sistematik hatalar var. Hep aynı yönde tezahür eden, gerçekleşen hatalardır. Bu tür hatalara örnek olarak genç görünmek arzusuyla yaşın e, olduğundan küçük söylemesi ya da vergi e, korkusu ile gelirini olduğundan düşük beyan etmesi gibi e, şey unsurları ortaya koyabiliriz. Burada ise bir art niyet söz konusudur. Yani bilerek, bilinmeden değil, bilerek yapılan hatalardır. Sistematik hataları tesadüf hatalardan ayıran en temel özellik ise hataların hep aynı yönde gerçekleşmesi. <clears throat> Ve birim sayısını arttırmak suretiyle bu tür hataların azaltılmaması. E doğal olarak bu da sonucu etkiliyor. Yani o zaman istatistiği ortadan kaldırıyor. Yani bu çalışmayı yapmanın bir anlamı olmuyor. Son slaytımıza geldik. En azından görselimizin son slaytı. Sonuç olarak tesadüfi hatalar çalışmanın sonuçları üzerinde etkili olan bir hata olmamakla beraber sistematik hatalarsa e, dikkate alınması gereken ve çalışmanın sonuçlarını doğrudan etkileyen hatalardır. Yani bütün çalışmayı tepetaklak aşağı indirebilecek olan hatalardır. E, bu görselimi ben burada bitiriyorum. E, bir sonraki görselde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.